Ne oldu ki?
Yapamıyorum. Yapacaktım az kaldı. Gene basam basıyorum.
Gerçekten mi Zehra?
Evet gerçekten yemin ederim.
Zehra ben bilmiyorum kızım, oynayamıyorum. Ne yapabilirim?
Sana gösterdim.
Gösterdin ama ben bilmiyorum işte. Ağlamasana, saçmalama.
Ki keşke Ahmet'im olsaydı, Ahmet'im iki dakikada yapardı. Bunu bitirmiştim.
Ahmet dayım bu oyunu ne kadar çok oynamıştı biliyor musun eskiden?
Bitirmiş miydi?
Tabii.
Bak Ahmet'im gülsün de onun yüzünden.
Ne Ahmet dayın?
Ahmet'im gülsün de o yüzden.
Güçlü.
Ben çok hafifim.
Sen hafif misin? O yerim ben.
Hafifim tabii. Bir de öyle güzel yemeklerden yedirmedi. Güçlü kuvvetli olan yemeklerden öyle hafifim biz de iyi oluyor. Yaptım, yaptım diye bağırır. Yaptım, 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 yaptım.
Ay Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Oh, sen hep buradan çıkamıyorsun galiba. Oy.
Tek başım tek eski. Biraz sonra tek başım.
Kızım saçmalama. Zehra Betül lütfen ağlama.
Gülme. Sen yapsaydın bu oyunu ben de sana gülürdüm. Yapmıştım, yapmıştım. Yapıyordum, yapıyordum, yapıyordum.
Aa, gitti gitti başına.
Yapıyordum. Bu sefer yaptım, bu sefer yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çek, besmele çek.
Ben de çıkamam.
Ah. Çabuk, hiç beklemeden beklemeden.
Yapmıştım.
Çok az zaman vermiş Zehra, çabuk çabuk.
Elim titriyor. Çekme fotoğrafımı. Yapıyorum. Yaptım. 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 Yaptım.
Çabuk çabuk hadi.
Yaptım.
Az kaldı.
Ay, ay, ay.
Aa, aa yine ya. Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım, Allah'ım yardım et. Allah'ım. Bunu oynarım o zaman. Bir dakika. Kıpkırmızı oldu.
Niye?
Çekme. Kapat.
Aşkım ama niye ağlıyorsun Zehracığım ya?
Yapma. Yapma. Ver.